Sınır çizemeyen anne babalarda bir de şu var. Daha doğrusu insanlarda duygu yönetimi zayıf. Çünkü sınır çizemediğimde, karşı tarafa verici olmadığımda, karşı taraf bana küserse, kızarsa, öfkelenirse ne olacak? Ortaya olumsuz bir duygu çıkacak. Doğru mu? Ben ne yapacağım olumsuz duyguyla? O olumsuz duyguyu yönetemiyorsam ben, kötü bir duygu çıksın istemem. Onun için olumsuzluk çıkmasın, çatışma çıkmasın diye hep verici olurum. Hep uyumlu olmaya çalışırım. Hatta sırf bundan dolayı esnek ailede büyüyen çocuklar biraz kendilerini gösterdiklerinde, e, ön plana çıktıklarında arkadaşlarıyla arasında ilişki bozulacak diye potansiyellerini gerçekleştirmekte korkuyor çoğu. Geride kalıyor. Öne, şimdi düşünün, e, ben müdürüm. Ya böyle bir iş var, kim yapmak ister diyeyim, tamam mı? iki üç kişi ben yapmak isteyeyim der. İki kişi de orada esnek ailede büyüdüyse, ya şimdi ben öne çıkarsam şimdi e, diğer insanlara ayıp olacak der. Ya da beni rakip olarak görecekler, beni sevmeyecekler, potansiyelini bastırır. Onun için bunu istemiyoruz. Ee, bir sokak röportajımız varmış.
Sınır koyarken ödül ve ceza sistemini uygulamak ne kadar doğrudur?
Ödülle sınır koyamayız. Neden biliyor musunuz? Ödülle sınır koyabiliriz de bir sınır koymamız için de ödülün miktarını arttırmamız lazım. Ödül olmayınca da çocuk yapmaz. İşte anne arıyor, yemeği ısıtır mısın? Normalde çocuk, ben eve geç geleceğim diyor, yemeği ısıtır mısın diyor. Normalde ısıtması lazım değil mi? Aile bireyi o da. Isıtırım tabii diyor, ne vereceksin karşılığında? Sınırların altında prensiplerin olması lazım. Bu ne demek birazdan anlatacağım. Şimdi rutinleri anladık. Tutarlı davranış. Niye tutarlı davranamıyor bir insan? O önemli. Prensip olmadığı için. Prensip ne demek? Ee, size soracağım. İsminiz?
Aytül.
Aytül.
Evet hocam.
Aytül Hanım. Siz esneksiniz. Peki hiç esnemeyeceğiniz bir konu var mı?
Şu anda sonuçta da hiç aklıma gelmiyor hocam böyle.
O zaman kızınız hırsızlık yapmak istedi, hayır diyeceksiniz. Bir daha istedi, hayır diyeceksiniz. Bir daha istedi, hayır diyeceksiniz. Dördüncü de esnek olduğunuz için izin vereceksiniz.
Yok hocam, asla asla.
Vermeyeceksiniz. Niye vermiyor? Prensibi ve değeri çok güçlü. Ama hırsızlık yapmasına izin vermezseniz kızınız sizi sevmeyebilir.
O zaman sevmezse sevmesin yani.
Evet, sevmezse sevmesin. Doğru mu?
O zaman
Olayı anladık mı? Netleşti kendi. O zaman siz bir şeye izin veriyorsanız, esnek davranıyorsanız onun altındaki prensibiniz ya yoktur ya da güçlü değildir. İzin verdiğiniz konularda prensip bulacaksınız.
Prensip bulacaksınız. O prensibi güçlendireceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki bu prensip o kadar önemli ki benim buna bunu kızıma kazandırmam lazım. Kızımın küsmesi, beni sevmemesi önemli değil. Kızınız bunu anlayınca ne olacak? O değeri kazanacak. Ne olacak biliyor musunuz? İlişkiniz güçlenecek, sizi daha çok sevecek. Prensip kavramını anladınız mı? Bu. Hayatınızdaki prensipleri yazın ve güçlendirin.
Hocam, belirli sınırlar içerisinde büyüyen çocuklar yarın öbür gün okula başladıklarında diğer çocuklarda da bu sınırları görmezse ebeveynler e, bu duruma nasıl yaklaşmalı?
Evet. Bu çok büyük bir sorun, söylemiştim. Ee, sınırları olmayan çocuk evde süper. Anneyi babayı yönetiyor zaten. Tamam mı? Okula gidiyor. İlk gün biraz zorlanıyor. İkinci gün zorlanıyor. Bir hafta geçiyor. Öğretmenini yönetemiyor. Arkadaşlarını yönetemiyor. Herkes itiraz ediyor. Sonra ikinci gün ben okula gitmeyeceğim diyor ya da ağlıyor. Veliler de gidiyor okula. Hocam diyor çocuk ilk gün çok iyi geldi. Ne yaptınız siz bu çocuğa? İkinci gün ağlıyor. Şey ikinci hafta ağlıyor. Halbuki neden? Esnek halde büyüdüğü için, annesini babasını yönetebildiği için orayı da öyle zannediyor. Orayı yönetemiyor. Siz güldünüz. Niye güldünüz? Siz,
Genelde yöneltmek istiyorlar ama yönetemedikleri takdirde de sorun çıkartmaya başlıyorlar. O yüzden.
siz öğretmensiniz değil mi?
Evet.
Evet.
<chuckles>
Öyledir yani. Bu durumda kısa vadede çözümler tamam da ben her zaman uzun vadeyle ilgileniyorum. Ee, uzun vadede demokratik aileye dönüşmemiz lazım. O da e, prensip odaklı olmamız lazım. Kısa vadede de öğretmenle konuşacağız. Öğretmenle konuşacağız. Öğretmenle ne kadar güçlü bağ kurarsa o kadar kendini güvende hissetmeye başlar. Güvende hissetmeye başlayınca yavaş yavaş oranın kurallarına uymaya çalışır. Ama güvende hissetmesi lazım. Bir de şey var, çocuklarıyla çok vakit geçiremeyen anne babalar da tutarsız davranıyor. Neden?
Eee, vicdan azabı çekiyorlar çocuklarına vakit ayıramadıkları için, zaman ayıramadıkları için.
Evet, vicdan azabı. Vicdan azabı. Suçluluk hissi. Anne baba çok vakit geçiremeyince özellikle babalar çok verici oluyor çocuğa. Sürekli oyuncak alıyor. Çocuk da oyuncağı sevgi zannediyor. Babası tarafından sevildiğinden emin olmak için sürekli oyuncak talep ediyor. Çocuğun her istediğini neden yapıyor? Suçluluk duygusuyla. Neden suçlu hissediyor? Yeteri kadar vakit geçiremediğini düşündüğü için. Şimdi tutarlı davranabilmemiz için ben her zaman söylüyorum, çocuk yetiştirmek kendini yetiştirmektir. Tutarlı davranabilmemiz için ilk önce bunda, e, bunları kendimize çözmemiz gerekiyor. Tamam? Kurallar. Üçüncüsü de kurallar. Tutarlı davranış, rutinler ve kurallar. Kuralların ilkini söyledik. İkisini söyledik aslında. İlki herkes açısından mantıklı olacak. Herkes açısından. İşte hocam çocuğum çok abur cubur yiyor.
Dedim, sordum kaç yaşında dedim. üç yaşında dedi. Dedim helal olsun üç yaşındaki çocuğa. Niye dedi? E dedim parayı öğrenmiş. Gidiyor, abur cuburunu alıyor bakkaldan, geliyor, yiyor. Çok güzel. Yok ya dedi, e, o kendi alamaz ki dedi. E dedim evde abur cubur nereden buluyor? Dedi ben alıyorum. Dedim siz niye alıyorsunuz? Ben çayla seviyorum akşamlar hocam. Yani çocuk yemesin ben yiyeyim, olur mu? Olmaz. Onun için bu kural mantıksız. İkiyi de zaten söylemiş olduk. Bir kural varsa belirli şeyler yatma hariç gibi herkes için geçerli olacak bu kural. Gazlı içecek içemezsin. E, baba içiyor. No, haksızlık değil mi çocuğa? Üçüncüsünü de söyledik. Prensip odaklı olacak. Bir prensibe bağlayacaksınız davranışları. O zaman çok güçlü hissedersiniz bakın. Ya kızım beni şimdi izin vermezsem sevmez beni. Tamam kızım hadi marketten iki tane sen gofret çal. Olmaz. Çünkü değeriniz o kadar güçlüdür ki ne olursa olsun izin vermezsiniz. Tamam mı? Dördüncüsü kurallar yaşa göre esneyebilir. Yatma vakti çocuk büyüdükçe değişebilir. Aldığı harçlık değişebilir. Genelde kurallar hem değer olarak söylenir hem davranış olarak. Mesela biz, biz her zaman saygılıyız, birbirimizi dinleriz gibi. Hem saygılıyım dedim hem dinlerim gibi netleştirdim. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Siz iyi bir modelseniz, diğerlerinin rutinleri ve e, tutarlılığı iyi yapıyorsanız kurallara çok ihtiyaç olmaz. Kurallar olumlu söylenir ama bazen asla yalan söylemeyiz gibi olumsuz kırmızı çizgilerinizde çocuklara söyleyebilirsiniz. Ama tabii siz söyleyip çocuğunuza kendiniz yaparsanız o da sıkıntı. Evet, sorular varsa soruları alayım.
Hayır kelimesini duyunca öfkelenen çocuğa nasıl yaklaşmalıyız? Kurallar konusunda, sınırlar konusunda.
Davranışa hayır, ihtiyaca evet. Mesela bir örnek verelim. Neye hayır dedik?
Yani e, haftada iki saat tablet oynayabilirsin. Fakat üç saate, dört saate çıkarmak istiyor. Hayır diyoruz. Öfkeleniyor.
Evet, söyledim ama teknolojide süre işe yaramaz. Çocuk üçüncü, üçüncü saat teknolojiyle oynamak istiyorsa sıkılıyor. O sıkıntının yerine başka bir etkinlik koymanız lazım. Çocuk küçükse aslında en iyi etkinlik anne ve babayla geçirilen vakittir. Çocuk anneyle babayla geçirilen vakiti, daha doğrusu teknoloji ona tercih ediyorsa o zaman ben o vakiti kaliteli geçirmiyorumdur. Dönüp kendime bakacağım orada. Kaliteli vakit nasıl geçirebileceğim? Oyun. Nasıl oynayacağım? Oyun oynayınca sıkılıyorsak iş çocuğumuzu bastırmışızdır. Buna bakacağız. Tamam mı? Çocuk sıkılıyor. Sıkıntı duygusu dört tane mesaj verir. Bir, gelişmiyorum.
Şu anda gelişmiyorum. İki, şu anda bağ kuramıyorum. Üç, şu anda kendim olamıyorum. Dört, üretemiyorum bunu. O zaman bunu çözmem lazım benim çocukta. İhtiyacı bu ya, bunu çözmem lazım. İhtiyacı karşılarsanız her davranışa hayır diyebilirsiniz. İhtiyacı karşılarsınız. Davranış kötüyse tabii. İyiyse demeyin zaten. Çocuğun hem isteğini yapın hem de ihtiyacını yapın. Başka bir soru daha var. Buyurun.
Misafirliğe gittiğimizde e, çocuk o evin kurallarını ve sınırlarına uymak istemiyor. O zaman ne yapmamız lazım?
Çok güzel. Uyumak istemiyorsa çocuk, aramızda güven bağı kuramamışızdır. Çünkü neden kuramıyoruz? Ben çocuğa diyorum ki e, bu misafirlikte böyle davran diyorum. E çocuk normalde benim sözüme güvenmesi lazım ve öyle davranması lazım, değil mi? Niye güvenmiyor? Çünkü o güvenli bağlanma olmadığı zaman çocuk böyle davranıyor. Onun için çocuğumuza bir şey söylüyorsak, yapmıyorsa çocuk muhtemelen şöyle düşünüyor. Annem ve babam bunu kendi isteği için yapıyor. Zaten en başta onu soracaktım, unuttum. Sınırlar. Sınırları koyduğumuzda çocuk için mi yapıyoruz, kendimiz için mi yapıyoruz? Kendimiz için yapıyorsak esneriz. Çocuğun ihtiyacını karşılamak için yapıyorsak o zaman çocuk size güvenir. Anne baba mesela çocuğuna tablet oynamaya izin veriyor. Ne kadar? Bir saat. Tamam. Sonra bir saat daha veriyor. Sonra misafir geliyor eve. Kahve içiyorlar, sohbet ediyorlar. Bir saat doluyor. Sonra diyor ki, iyi iyi şu anda sessiz diyor, devam edelim. Bir buçuk saate çıkıyor. Ne oldu? Kendi önceliğinden dolayı esnetti. E, çocuk ertesi günde diyor ki, dün bir buçuk saat dedim, bugün niye bir saat? Ne oldu? Ha diyor, işine gelince bir buçuk saat, işine gelmeyince bir saat. İşimize geldiğine göre karar vermeyeceğiz. Prensiplere göre karar vereceğiz.
Hocam, anne ve baba arasındaki çelişki çocuğu nasıl etkiler?
Hı.
Yani şunu sormak istiyorum. Mesela ben bir yere gideceksem, örnek vereceğim. Biliyorum ki babam bana izin verecek. Babamı arayıp gidebilir miyim?
Evet.
Ama annem izin vermeyecek. Bunu biliyorum. Ve annem babama danışmıyor. Bu durum aslında bende nasıl bir şey ortaya çıkarıyor? Ben size bunu sormak istedim.
Evet, evet. Şimdi şöyle, anne ve baba arasında tutarlılık olursa mükemmel. Anne ve baba arasında tutarsızlık varsa bunu oturup konuşacaklar. Çözemedilerse çocuğun karşısında tutarlı gibi davranmayacaklar. Çünkü yapmacık olur ilişki. Gerçeklik istiyoruz biz. Ne olacak? Tutarsızlığını çocuğa söyleyecek. Çocuğun yaşına göre tabii anlayabiliyorsa. Diyecek ki baba, ben burada katılmıyorum ama burada annenin dediğini yapacağız. Çocuk şunu da öğrenmesi lazım. İnsanlar anlaşamayabilir. Anlaşamadıklarında da birisinin isteğini yapabilir. Bunu çocuğa öğretmemiz lazım. Tamam mı?
Ee, ama mış gibi kesinlikle yapmıyoruz. Evet.
Bu sınırlar en başta yaşa ve cinsiyete göre farklılık göstermeli mi? Bir mesela ebeveynim, bir çocuğum üç yaşında, bir çocuğum on beş yaşında.
Tabii, tabii. Cinsiyete göre farklılıklar olmamalı. Ama yaşa göre kesinlikle değişmeli. Onun için işte şey örneğinde olduğu gibi çok basit, harçlık örneğinde olduğu gibi gece yatma saati değişebilir. Ee, çocuğun yaşına ve ihtiyacına uygun olarak kurallar değişebilir. Değişmeli de yani. Evet, bugün sınır koymayı konuştuk. En önemli iki şey söyledik. Birincisi sınırlamak değil, sınır koymak. Sınırlamayı otoriter aileler yapıyor, sınır koymayı demokratik aileler yapıyor. Sınır koymadaki amaç çocuğa güvenli alan sağlamak. Amacımız kendi ihtiyacımızın karşılanması değil. Zaten kendi ihtiyacımızın karşılanması için yaptığımızda şey ortaya çıkıyor, çatışma. Diğer önemli bir konuda çocuğun davranışlarına sınırlı, sınırlayacağız ama ya da hayır diyebileceğiz, ihtiyacını karşılayacağız. Böyle olursa hayır e, çocuk kabul etmeye başlıyor çünkü anlaşıldığını düşünüyor.